Merhaba arkadaşlar, gecenin sorusuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle çemberde uzunluk sorusu paylaşacağız. Bir de katlama sorusu olacak bu. Vakit kaybetmeden hemen sorumuza geçelim isterseniz. Şekil birde verilen çapı on birim olan O merkezi A B çaplı yarım çemberde A C yayı A C doğrusu boyunca katlandığında diyor. Yani şu yayı şu doğru boyunca katladığında bu yay şekil ikideki gibi A B doğru parçasını bir D noktasında kestiğini ifade etmiş. Bu durumda A D'nin altı birim olduğunu bize vermiş arkadaşlar. A C'de kaç birim olduğunu bize soruyor arkadaşlar. Yani katlamadan dolayı her zaman için ne oluşacağını biliyordunuz. Açıortay. Öncelikle şunu düşünmem lazım. Yani bu A D kirişi bu yay üzerinde ise bunu katlamadan önce de bunun gelmiş olduğu nokta yine aynı nokta olması lazım. Yani A'ya olan uzaklığının eşit gelmesi gerekiyor. Açıortay oluşacaksa. Yani şuraya da D üssü dersem. Şurada açıortay oluştu. Uzunluklar eşitti bu parçaların. O zaman burası altı ise buradaki uzunluklar ne gelmiş oldu? altı. Şuranın da dört olduğunu biliyoruz zaten. Şimdi buradan hemen çemberin özelliğini kullanalım. D üssü ile B noktasını şöyle birleştirirsem çapı gören çevre açıdan dolayı biz buranın ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. doksan derece. Şu kesişmiş oldukları noktaya da E noktası diyelim. Şimdi A D üssü B'ye baktım. Dik üçgen. altı, sekiz, on üçgenini sağlıyor. O zaman D üssü B ifadesi buradan ne gelecek? sekiz geldi. Hemen buradan şunu da görelim. Bak şurası A E iç açıortay bu üçgeninde. Yani A D üssü B'de. Kolların oranı bacaklarının oranına ne olacak? Eşit gelecek. E koldaki oran altı bölü on olduğundan dolayı bacaktaki orandan ne geliyor? üçe beş gelecek. E zaten bu uzunluk sekizdi. O zaman D üssü E'ye üç düştüyse E B'ye de buradan ne düşmesi gerekiyor? beş birim. Şimdi şuradan Pisagor yazarsam üç, altı. O zaman A E buradan ne gelmiş oldu? üç kök beş. Şimdi iç kuvveti bir hatırlayalım. Çemberde uzunluktan hatırlarsanız. Şöyle iki tane çember içerisinde kesişen doğrumuz, kirişimiz olsun. Şuraya P diyelim. A, B, C, şuraya da D diyelim. İç kuvvet şunu söylüyordu. A P çarpı P C. Benzerlikten geliyor tabii bunlar. A P çarpı P C ifadesi D P çarpı P B'ye eşit olacaktı. Bunu hatırlamışsınızdır umarım. E bunu kullanabiliriz burada. Yani ben şu parçaya A dersem A çarpı üç kök beş ifadesi A çarpı üç kök beş ifadesi üç çarpı ne olacak burada? beşe eşit gelecek. üç çarpı beş oldu. Şu üçler gitti. Buradan A'mız beş bölü kök beş. Her iki tarafı kök beşe bölersek. Buradan da A'mız ne geldi? Kök beş geldi. Yani şurası kök beş olacak. O zaman bize A C'yi soruyordu. üç kök beş buradan. Kök beş de buradan geldi. Toplamda ne yapmış oldu? dört kök beş yapmış oldu arkadaşlar. Ya hocam burası belki aklınızı karıştırabilir. Bu özellik aklıma gelmedi dedi diyebilirsiniz. Şunu da yapabiliriz. İsterseniz şekli şuraya alayım. İkinci çözüm içinde. Şöyle bir ifade kullanalım yine. Yine buradan açıortayla kullandık. Şurası D üssüydü. Şurası açıortay.
Şurası on birim. Şurası altı. İç açıortaydan buranın üçe beş geldiğini gördük. Şurası da üç kök beş geldi arkadaşlar. Yine C ile B'yi birleştirirseniz bakın burası doksan geldi. Yani şuradaki açılar eşit. O zaman bunlar benzer üçgenlerdir arkadaşlar. Benzerlik yazabilirsiniz. Yani buraya alfa alfa dersen burası beta ise burası beta geldi. Buraya da ne düştü? Alfa düşmüş oldu. Bize şu parça lazımdı. Alfanın karşısı A, alfanın karşısı üç burada. Ee, buradaki üçgende doksanın karşısı beş. Buradaki üçgende doksanın karşısı üç kök beş geliyor. Şunlar gitti. A eşittir buradan ne bulmuş olduk? Kök beş. Yine bize A C'yi sormuş olsaydı ne diyecektik buradan? dört kök beş olduğunu ifade etmiş olacak. Görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar. Hayırlı geceler olsun.